Plastik, petrol, kömür ve doğal gaz gibi fosil yakıtlardan üretilen ve doğada fazla süre kalan bir malzemedir. Bu nedenle plastik atıklar çevre için ciddi bir tehdit oluşturur. Plastikler doğal dengeyi bozar, toprağı ve suyu kirletir, ayrıca denizlerdeki canlılara da zarar verir. Plastik atıkların geri dönüşümü hem doğal kaynaklarımızı korur hem de çevremizi temizler. Geri dönüştürülmüş plastikler yeni ürünlerin üretiminde kullanılarak doğal kaynakların tüketimi azaltılır. Bu sayede gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakılır. Plastik dışında kağıt, cam, metal gibi diğer malzemeler de geri dönüştürülerek ekonomiye kazandırılmaktadır. Metne göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? A. Katı atıklar içinde doğada bozulması en uzun süren plastiktir. Burada evet, plastikler doğada bozunması uzun süren bir maddedir. Fakat bunun doğada ne kadar sürede bozunduğuyla ilgili plastiklerin bir bilgi yoktur diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktı. Bize yukarıdaki paragraftan ulaşamadığımız bilgi sorulmuş. B. Plastiğin geri dönüşümü ile doğal kaynaklar korunmuş olur. Doğrudur diyebiliriz. Yukarıda bahsettirilmiş bundan. Doğal kaynakların tüketimi bu sayede azalacaktır. Plastik atıklar su ve topraktaki canlılara zarar verebilir. Evet, yaşanılabilir bir dünya bırakacağı söylenmiş. Aynı zamanda doğal kaynaklarımızı korur ve çevremizi de temizler bu sayede diyebiliriz. Plastiklerin geri dönüştürülmesi çevre kirliliğinde azalma sağlar.